Merhabalar. Bugün neredeyiz? Bilin bakalım. Bugün Kuşadası Kirazlı Köyü'ndeyiz. Köye yaklaşık 500 metre mesafedeyiz şu anda üst tarafında ve arka tarafımızda da çam ormanları. Gerçekten geniş bir etrafımız çevrelemiş çam ormanı var. Bununla ilgili şöyle söyleyebilirim. 2700 metrekare arsa içerisinde bulunan bir yapılar var burada. Birçok detaylar var. Bunların ana başlıca olanları söyleyeyim ben size. Arkamda görmüş olduğunuz 150 metrekare tek kattan oluşan bir evimiz var burada. Tamamen güzel bir şekilde mimarisi yapılmış, özenilerek yapılmış. Burada da aynı zamanda içerisinde şöyle söyleyelim, burası ile ilgili bilmek istedikleriniz olursa, yeri görmek isterseniz her zaman bu köyü de özellikle gezmenizi isterim. Köyü de gezip etrafta böyle bir yeri tanımak isterseniz size tanıtmaktan memnuniyet duyarım. Ve gerçekten hoşnut olurum. Bu konuda da burası ile ilgili bilgi almak isterseniz benimle de iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.